Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün permütasyonun ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar etkili matematikten sizler için seçtiğim sorular var. Bu soruları çözeceğim. Bu sorular daha çok sınav tarzı sorular, bazı öğretici bilgiler içeren sorular olacak arkadaşlar. Fazla uzun bir video olmayacak. Ee, burada amacım size en azından belli soru tiplerini özellikle göstermek ve bunları en pratik şekilde nasıl çözebileceğinizi göstermeye çalışmak olacak arkadaşlar. Şimdi etkili matematik kitabını açalım. Sizlerle birlikte permütasyonun sorularını çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kombinasyondan ilk sorumuz bu. Diyor ki Sezgin bir bankanın mobil uygulamasını kullanmak için altı haneli şifre oluşturmak istiyor. Şifrenin ilk üç hanesini birbirinden farklı çift rakamlar kullanarak, birbirinden farklı çift rakamları yazalım arkadaşlar öncelikle. Ne bunlar? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Sonraki iki hanesini S, Z, G, N kümesinin elemanlarından yalnız bir kez kullanarak, son hanesini de yuvarlak, yıldız ve üçgen sembolünden birini kullanarak oluşturmak istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim kaç farklı şekilde oluşturabilir diyor. Şimdi bakın altı tane yerimiz var. Bakın altı yerimiz var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bakın arkadaşlar şu bölge, şu bölgemiz diyeyim. Şu üçlü bölgemiz, şu ikili bölgemiz ve bu birli bölgemiz farklı farklı durumlar oluşturacak. Şimdi bakın burada kombinasyon ve permütasyonu birlikte kullanabilirsiniz veya şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela dersiniz ki buraya gelme ihtimali olan sayı kaçtır? Önce birinci bir yöntemle çözeyim. Mesela şuraya çift bunlar gelecek değil mi? Bunlardan bir. Burada kaç tane sayı var? beş sayı var. Buraya beş ihtimalle gelebilir. üç tanesi her biri birbirinden farklı diyor arkadaşlar. O zaman beş tane gelebilir. dört tane gelebilir. üç tane gelebilir buraya bu durumda. Sonra iki tanesini kümesinin elemanlarından yalnız bir kez kullanarak diyor. Yani bu üçünden gelecek, bu dördünden gelecek. Yani buradan dört ihtimal gelebilir. Buraya üç ihtimal gelebilir. Sonra son hanesi de bundan birini kullanacak. Buraya da üç ihtimal gelir. Birinci ihtimal bunları çarpmak. Bu bize bir cevaba götürecektir arkadaşlar bu. Hatta çarpalım. beş çarpı dört yirmi, üç altmış, iki yüz kırk, iki yüz kırk çarpı yedi yüz yirmi, evet bir iki bin yüz altmış oldu cevabımız. Şimdi diğer bir yapı şekli de şu olabilir. Şimdi bak sen bu beş taneden üç tanesini seçeceksin ama burada o üçünün yerlerinin önemi var. Bakın arkadaşlar bu önemli. Kombinasyonda yerin bir önemi yok. üç kişi seç diyor. Ama burada nereye yerleştirdiğin önemi var. İşte nereye yerleştirdiğin önemi olduğu zaman bir de bunları dizmen gerekiyor. Peki üç tane şeyi seçtin, bir de üç tane şeyi dizeceksin. Çarpı üç faktöriyel. Yani beş taneden üç tane seçtin ve üçünü birbirine dizeceksin. beş, beşin üçlü seçimi çarpı üç faktöriyel. Bakın bunlar aklınızda kalsın. Bugün çözeceğim sorular çok önemli arkadaşlar. Şuradaki mantığı kaparsanız sınavdaki tüm soruları yaparsınız. Bak çok açık söylüyorum. Çıkmış tüm soruları yapabilirsiniz bu sayede. Hatta bu e, video bittikten sonra bunun e, kombinasyonu ve olasılığın videoları bittikten sonra bu soru çözümleri videoları özellikle. Bunlar bittiği anda siz açınız, sizin açınızdan çıkmış sorulara çıkın gidin bakın arkadaşlar. Hani bu saymayı ve dizmeyi ve seçmeyi yerleri farklı olduğu zaman fark eder mi etmez mi bunları anlarsan konu kapanıyor zaten doğrudan. Şimdi devam edelim. Bakın bunun sonucuyla şunun sonucu aynı mı? Bunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar şuranın sonucu ne? Buranın sonucu altmış. Gelin bunu yapalım bakın. beşten üç tane seçtim.
Şöyle yapayım hatta. beş, dört, üç, üç, iki, bir. Ne oldu? Şu, şu iki şunu götürdü. Şu üç de bunu götürdü. iki kaldı. Buradan on geldi. on çarpı üç faktöriyel ne? altı. Vallahi bu da altmış geldi. Şimdi bak devam ediyorum. Burada şunlardan seçecekmişim değil mi? Bak şu şurada dörtlüden bak. Bak geliyorum bak yazacağım şimdi. Dörtlüden iki tane seç. Bir de onları kendi arasında yer değiştir. Yani yer değiştir kendi arasında. Dördün iki tane seç. Bir de onların yeri değişmesi de önemli. Çünkü onun da bir önemi var çünkü burada. Yani kafayı çalıştır. Bak bu çok önemli dediğim cümle. Aynı şekilde dördün ikilisi ne eder dördün ikisi? İşte dört, üç, iki, altı eder. altı çarpı ikiden burası on iki geldi. E vallahi burası da on iki geliyor. Zaten diğerinde üç ihtimal olduğu çok bariz arkadaşlar. üçten bir tane seçeceksin. E bir tanenin yerini değiştirsen de bir faktöriyel olacak. Aynı yere gelecek. Yani bu da üç olacak. Yani altmışı, on iki ve üçü çarpmak anlamına geliyor buradaki kısımda. Bence önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Diyor ki Murat cep telefonunun ekranında bulunan dokuz tane kısa yolu tuşun görüntüsünü şekilde gibi vermiştir diyor. Murat ekranda kısa yol tuşlarının yerlerinin kendi aralarında değiştirmek istemektedir. Google ve Chrome sembolleri aynı satır ve aynı sütunda olmamak şartıyla değişiklik kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Şimdi burada arkadaşlar dokuz tane tuş var. Bu dokuz tuşun kendi arasındaki değişimi nedir arkadaşlar? dokuz faktöriyeldir. Bu tüm durum yani. Ama ben Google ve Chrome'un aynı satır ve sütunda olmasını istemiyorum. Şimdi bak zekice düşünelim arkadaşlar. Mesela Google buradaysa, Google buradaysa arkadaşlar. Şu satır ve şu sütunda, yani aslında bakın burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz ve nerede olabilir arkadaşlar? Şurada olabilir, şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Kurumlar bakın şu dört, bak şu dört tane de olamaz, dört tane de olabilir. Hmm. Peki başka bir şey daha yapayım. Başka bir şey daha yapayım. Siliyorum. Mesela sallıyorum. Ee, şuraya geldim. Burada. Şu kısımda. Şimdi burada neyim olsun? Google'ım olsun. Şimdi Google buradaysa o zaman şu satırda ve şu sütunda hiç kimse olamaz. Yani aslında o zaman Chrome nerede olamaz? Chrome burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz ama bakın şurada, şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Yani fark ediyorsanız her bir durumda, yani bakın yarısında olabiliyor, yani dördünde olabiliyor, dördünde olamıyor fark ediyorsanız. Yani aslında dokuz faktöriyel tüm dizilim ya. Aynı satır ve sütunda bulunmama durumu aslında bunun yarısıdır arkadaşlar. dokuz faktörün yarısıdır. Çünkü neden? Hani bir tanesi neredeyse onun olduğu satır ve sütunda bulunmuyor, diğerlerinde bulunuyorsa dördünde bulunabiliyor. Dördünde, yani yarı yarıya bulunma durumu olabilir yani. O yüzden dokuz faktöriyel bölü iki burada bunların aynı satır ve sütunda olam-, olamayacağı şekilde dizilimi anlamına gelir. Bence arkadaşlar çok önemli bakın bu. Bu yine bir mantık. Şimdi geliyoruz buraya.
Mete ve Nuh bisikletin kilitlerini, e, şifrelerini ayarladıktan sonra birbirlerine kilitlerini açma yarışması yapmak için kilitlerinin e, birbirlerine vermişlerdir diyor. Okey. Her ikisinin de kilidi üç sayıdan oluşmaktadır. Okey. Mete'nin kilidindeki sayıların en az iki tanesi aynıdır diyor. Tamam. Nuh'un kilidindeki sayıların çarpımı beş ile tam bölünebilmektedir diyor. Buna göre Mete ve Nuh'tan hangisi en fazla kaç farklı deneme yaparak bisiklet, bisiklet şifresini bulur diyor. Şimdi arkadaşlar Mete'nin kilidini Nuh deniyor. Nuh'un kilidini Mete deniyor. Önce Mete'nin kilidine bakalım. Diyor ki en az iki sayısı aynı. Şimdi bakın arkadaşlar üç tane durum var burada zaten. Kilidini ayarladıktan sonra rakam, evet, açma çalışması yapıyor. Evet. Şöyle bakıyoruz. Şimdi kilitlerde burada ne olacak arkadaşlar? Rakamlardan oluşacak bu kilitler. Doğru değil mi? Şimdi Mete'nin kilidinde üç tane yer var. Şimdi normalde biz burada e, şu şekilde düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim ben burada kaç farklı şey yazabilirim burada kilit yerlerine? on tane rakam var sonuçta. O zaman Mete'nin kilidi normal şartlarda on çarpı on çarpı on tane olabilir. Ama ben ne istiyorum? En az ikisinin aynı olmasını istiyorum. Sevgili arkadaşlar en az ikisinin aynı olmasını istiyorsam mantıken ben şöyle düşünüyorum. Yani o zaman tamamı farklı. Tüm durum bu ya. Tüm durum on çarpı on çarpı on. on ihtimal var, on ihtimal var, on ihtimal var gelme ihtimali. Peki ben bu tüm durumdan rakamları farklı olanları çıkarırsam en az iki tanesi aynıdır veya üç aynıdırları bulurum. O yüzden ben bundan gelip bakın rakamları farklı olanları çıkarım. Yani buraya kaç gelebilir? Rakamları farklı olacak ya. Buraya on gelebilir. Buraya dokuz gelebilir. Buraya sekiz gelebilir bu durumda. Okey. Şimdi tüm durumda bu Mete için bu arada. Yani Mete'nin kilidi için. Tabii bunun Nuh deniyor bu arada. Bu Mete'nin kilidi. Burası ne oldu? bin eksi doksan, yedi yüz yirmi. O zaman iki yüz seksen denemede Mete'nin kilidi açılır. Yani Nuh iki yüz seksen denemede açar. Şimdi Nuh'un kilidine geliyoruz. Bunda Mete denecek. Çünkü Nuh için diyor kilidin sayıların çarpımı beş ile tam bölünebilmektedir. Şimdi bir şeyin beş ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar içerisinde çarpımlarında sıfır veya beş olması gerekiyor. Şimdi hocam sıfır olur mu diyeceksin. Çocuklar çarptığım zaman sıfır gelecek zaten. sıfırın beşe bölümünden kalan sıfırdır. Yani sıfır beşe tam bölünür. O yüzden sıfır da olur yani bu durumda. Çarpımları beşe tam bölünecek. O zaman ben diyorum ki Nuh'un tüm durumları ne? on çarpı on çarpı on. Peki ben bundan sıfır ve beşin olmadığını, bakın olmadığını çıkarırsam, sıfır beşin olmadığını çıkarırsam geriye kalan sıfır ve beşin oldukları olur. Doğru değil mi? sıfır beş mutlaka bulmak zorunda. sıfır veya beş. Şimdi o zaman sıfır veya beşin olmadıkları. O zaman sıfır ve beşi koyamayacaksın. Ne koyabilirsin? Geri kalan sekiz rakamı koyabilirsin. Buraya da sekiz rakam gelir. Rakamları farklı olacak dememiş. Buraya da sekiz rakam gelir. Buraya da sekiz rakam gelir bu durumda. O zaman burası ne oldu şurası? Burası yine bin oluyor tüm durum. Eksi sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Ne oluyor burası da? beş yüz on iki mi oluyor? Aynen beş yüz on iki gelmiş oluyor arkadaşlar burada kısımda da. E ben binden beş yüz on iki çıkarsam dört yüz seksen sekiz denemede Nuh'un kilidi çözülür. Ama Nuh'un kilidini kim çözüyor? Mete çözüyor. Mete dört yüz seksen sekiz denemede çözmüş olur sevgili arkadaşlar. Bu da bence e, yine hoş bir soru. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Kaliteli sorular seçtim arkadaşlar. Bayağı hoş sorular.
Yani tam sınav tarzı sorularımız, çözeceğimiz sorular. Hem permütasyonda hem kombinasyonda hem olasılıkta bu şekilde. Şimdi geldik buna. Diyor ki Ali, Berk, Can ve Derya ve Emine. Bitmedi bir. beş kişilik bir kampta aşağıdaki kurallara göre oturacaklardı diyor. Berk ve Can yan yana oturacak. Barkın kenarları, bankın kenarlarından birinde Derya oturacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Mantıklı düşünelim. beş kişilik bir bank var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi Derya ya burada oturacak ya da yine beş kişilik kamp bir, iki, üç, dört, beş. Derya ya da burada oturacak. Yani Derya, Derya'nın kendi arasındaki değişimi ne? Kendi arasındaki değişimi iki faktöriyel. Bu Derya'nın değişimi. Tamam mı? Şimdi geliyoruz buraya. Diyor ki Berk ve Can yan yana oturacaklar. O zaman Berk ve Can'ı bir kişi kabul ediyorum. O zaman bakın şöyle yapacağım. Yani şurada şunu bir kişi kabul edeceğim. Yan yana oturuyorlar ya. Burada da diğer kişiler ve diğer kişiler var. Aslında bu üç, üç tane üç kişinin yani üç kişinin kendi arasında değişimi var. iki faktöriyel Derya'nın. Bir de bu üçlünün kendi arasında değişimi var. Bir de bu ikilinin kendi arasında değişimi var. Bir de çarpı iki faktör ikilinin kendi arasında değişimi var. Aslında mantık aynı şekilde devam ediyor. Derya'nın değişimi, yan yana olanları bir kabul edip geri kalanlarla saydığım zaman onların değişimi, bir de o ikilinin kendi arasındaki değişimi. O yüzden burası ne oldu? iki çarpı altı çarpı ikiden yirmi dört farklı şekilde oturabilirler arkadaşlar. Buradaki oturma düzeninde bence yine gayet mükemmel bir soru. Şimdi gelelim buraya. Ee, ilginç bir soru arkadaşlar. Biraz ufkunuzu açmak istiyorum. Öyle sorular seçtim bu sebepten dolayı. Ee, vallahi şahane şahane sorularımız var. Baktıkça hoşuma gidiyor yani sorular. Şöyle bakayım. Vallahi bayağı güzel sorular var ya. Gerçekten. Hadi bakalım devam edelim. Gelelim buraya. Rehber öğretmen Metin Bey öğrencilerinin L G S tercihlerini yaparken kullanmak üzere bir anket geliştirmiştir. Anketinde bulundukları illerdeki altı tane tercihli okulu, okulu listesine yazmış ve bunların tercih edilip edilmeme durumlarını incelemek için öğrencilerinden bir okulu tercih ediyorsa karşısına bir, tercih etmiyorsa sıfır yazmasını istemiştir diyor. Okey. Yukarıdaki bir öğrencinin üç okul için tercihleri vardı. Yani A lisesini tercih etmek istiyor, B'yi istemiyor, C'yi istiyor. Metin Bey altı okul için hazırladığı anketi iki tane öğrencisine doldurmaları için verdiğinde elde edilen sonuçları incelemiş ve inceleyince öğrencilerin aynı okulu hiç tercih etmediklerini görmüştür diyor. İki öğrenci aynı okulu hiç tercih etmemişler. Buna göre kaç farklı şekilde oluşabilir? Şimdi herkes zekice düşünelim. Şimdi altı tane okul var. Şimdi ikisi aynı okulu tercih etmemiş. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Şimdi iki tane öğrencimiz var. Mesela birinci öğrencimiz X öğrencisi olsun. Diğeri de Y öğrencisi olsun. Şimdi zekice düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu X ve Y öğrencisi. Biri okulun birini tercih etmiş, diğeri tercih etmemiş olabilir. Çünkü ikisi aynı anda tercih etmemiş sonuçta. Doğru değil mi? Hiçbir zaman ikisi aynı anda tercih etmemiş. Şimdi diye yine X ve Y öğrencilerine gelelim. Diğer ihtimal ne olabilir? Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal bu tercih etmemiş, bu tercih etmiş olabilir. Üçüncü ihtimale geliyorum. Üçüncü ihtimalde X ve Y'miz her ikisi de tercih etmemiş de olabilir. Yani aslında mesela bu bir A okuluysa A okulu için ihtimal sayısı bakın üç. Bu ya böyle olacak ya böyle olacak ya böyle olacak. İki kişi için tabii bu. Şimdi aynı şey B okulu, C okulu, D okulu için de geçerli. E arkadaşlar mesela şöyle yazalım. altı okul var ya. A, B, C, D, E, F okulları. Bunun için ihtimal kaç? üç. Bunun için ihtimal kaç? üç. Bunun için ihtimal kaç? üç. Bunun için ihtimal kaç? üç ihtimal. Bunun için kaç? üç ihtimal. Bunun için de üç ihtimal. Her biri için üç ihtimal var. O zaman bunları gelip çarparım ki tüm durumu bulalım arkadaşlar. O yüzden cevabımız üç üzeri altı gelir bu durumda. Yani ikisi de aynı okulu tercih etmemişse, tercih etmemişse o zaman ikisi de tercih etmemiş. sıfır sıfır da olma ihtimali var. Yani biri tercih etmiş, biri tercih etmemiş. Veya öteki tercih etmiş, öteki tercih etmemiş ya da ikisi de tercih etmemiş olabilir. Yani bir okul için üç farklı durum var. iki öğrenci olduğu için böyle. üç öğrenci olsa durumlar daha değişebilirdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi bir sonraki sorumuz. Bir sonraki sorumuz bu. Bakın arkadaşlar sınav tarzı çözüyorum. Gerçekten sınav tarzı çözüyorum. Yani sınav sorularına baktığınız zaman anlayacaksınız. Cumhur tabletine dört haneli olan şifresine dört basamaklı bir sayı olarak belirliyor. Okey. Cumhur'un şifresine ard arda iki tane tek rakam ve iki tane çift rakam içermeyen rakamlardan oluşuyor. Okey arkadaşlar, bu dört tanesi var bunun. Yani o zaman çift tek çift tek ve tek çift tek çift olacak. İhtimaller bunlar. Ancak şöyle bir sorun var. dört basamaklı bir sayı diyor. Şimdi çiftler ne? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Tekler ne? bir, üç, beş, yedi, dokuz da. Bu sıfır, şurada gördüğün sıfır var ya. Şu sıfır başa gelmeyecek bak, bu önemli. Yani şurada bir tehlike çanları çalıyor şunda. Sıfır başa gelmeyecek yani. Diyor ki buna göre Cumhur'un tabletin şifresini bulmak için en fazla kaç farklı deneme yapılması gerekiyor diyor. Evet. Arda arda iki tek ve iki çift rakamları ve rakamları farklı olacakmış bu arada. Şimdi gelin önce şunu, şunu deneyelim. Önce alttakini yapalım arkadaşlar. Şimdi kaç tek sayı var? beş tek sayı var. Doğru mu? Burada beş ihtimal var. Kaç çift sayı var? beş ihtimal var. Şimdi teklerden birini kullandım. Kaç tek kaldı? dört tek kaldı. Çiftlerden birini kullandım. Kaç çift kaldı? dört çift kaldı. Bunu tamamladım. Bu okey. Şimdi geliyorum şu yukarıdakine. Yukarıdakine özellikle geliyorum. Bak şimdi yukarıdakini yapacağım. Şimdi kaç tane çift gelebilir? Şimdi arkadaşlar sıfır gelemez. beş tane çift sayı var ama bakın ne var? sıfır, iki, dört, altı, sekiz, beş var ama sıfır gelemez. O yüzden burada dört ihtimal kullanabilirsin. Teklerden beşini de kullanabilirsin. Çiftlerden şimdi sıfır şimdi gelebilir yani. O dört tane geldi ya, sıfır şu an gelebilir. Yani sen mesela örnek veriyorum şunlardan birini kullandın. Geri hala dört tane var. Yani buraya dört tane gelebilir yine. Teklerden de tekrar bir tanesini kullandığın için beş tane var. dört tane gelebilir. Diğer ihtimaller de bunlar. Sen bu iki ihtimali toplayacaksın bu durumda. Hemen gelip toplayalım arkadaşlar. Ne geliyor? beş kere beş yirmi beş. dört dört yüz.
Burası yirmi, seksen, üç yüz yirmi. dört yüz üç yüz yirmiyi toplarsak cevabımız yedi yüz yirmi geliyor arkadaşlar. Burada bu kadar farklı şekilde e, yapılabilirmiş diyorum burada kısımda. Şimdi geldim buna. Diyor ki Ali, Burak, Cem, Demir, Eren, Furkan ve Gökhan akşam çıkacakları halı saha maçı için koçları Erol oyuncuları pozisyonlarını belirlemek istemektedir. Bir kişi kalede, üç kişi defansta, iki kişi orta sahada, bir kişi de forvette oynayacaktır diyor. Hemen arkadaşlar oyun dizilimimizi severim. Ben de severdim zamanında. Football Manager falan filan. Şimdi gelin şurada oyun dizilimimizi dizelim arkadaşlar. Şöyle rakip kale, bizim kale. Kaç forvetimiz var? Şöyle bakıyoruz kaç forvetimiz var. Bir kişi kalede, üç kişi defansta, iki orta saha, bir forvet. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir tane kalecimiz var. Üç tane defansımız var şöyle. İki tane orta sahamız var. Bir tane de forvetimiz var. Olayımız bu. Şimdi dizilim bu şekilde. Böyle. Böyle bir kanat yok mesela benim yaptığım. Şimdi geldik buraya. Diyor ki Burak, Gökhan, e, şey Cem kaleciymiş. Şimdi kaç farklı şekilde dizebiliyor? O zaman kaleci çok net arkadaşlar. Kaleci Cem. Yazıyorum bak. Cem kaleci. Kaleci bitti zaten. Kaleci işi, kaleci değişkenlik göstermiyor. Şimdi diyor ki sana Burak, Gökhan ve Demir pardon. Burak, Gökhan ve Demir hem orta saha hem forvet oynamaktadır diyor. Yani şu bölgede, şu bölge içerisinde Burak, Gökhan ve Demir. Burak, Gökhan ve Demir var. Burada kendi aralarında yer değiştirebilirler. Ali, Eren ve Furkan defans oynuyor. Yani şu bölge içerisinde Ali, Eren ve Furkan da kendi içerisinde yer değiştirebilirler diyor. Şimdi buna göre kaç farklı şekilde dizilebilir diyor arkadaşlar bu durumda. Şimdi arkadaşlar Burak, Gökhan ve Demir var ya, bunlar kendi arasında kaç farklı şekilde dizilebilir? Bir kere şu for, iki, iki orta saha bir forvete üç faktöriyel. Ali, Eren ve Furkan da kendi arasında üç faktöriyel şekilde dizilebilir. O zaman bu dizilim üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel farklı şekilde olabilir. Yani altı çarpı altıdan otuz altı farklı şekilde olabilir. Peki mesela bu soruyu şöyle sorsaydı bize. Hani zekice düşünelim. Mesela forvet için bize yedekler olsaydı mesela. Mesela defansta bir de mesela şöyle maviyle koydum. Bir defansta bir Osman bir yedeğimiz olsaydı. Osman diye biri daha eklenseydi. Buraya da ee, ne bileyim Sarp diye birisi eklenseydi. Şimdi ne yapacaktın? Burada dört kişi var bakın. Bakın dört kişiden üçünü seçip bak dörtten üç tane seçip bir de kendi arasında öyle faktöriyelle sıralayacaktın. Anladın mı? Burada da mesela bak dört kişi olacaktı. Sen bu üç yere dörtten üç tane seçip bir de kendi arasında üç faktöriyel şekilde sıralayacaktın. Tabii bununla da bunu gelip çarpman gerekiyor. Çünkü bunlar birbirlerini etkileyen, yani dizilimi komple etkileyen durumlar.
Anladım yani fazla kişi varsa, az yer varsa onu seçiyorsun, bir de kendi arasında sıralıyorsun. Tamam, burada üç kişi vardı zaten üç yere yerleşecek. O yüzden aslında burada da yaptığın şey şu, üç faktöriyel yapmıyorsun aslında. üçten üç tane seçiyorsun. Zaten üçten üç tane seçince zaten bir ihtimal var. üçün hepsi gelecek yani oraya. E bunları da üç faktöriyel şekilde sıralamış oluyorsun yani bu durumda. Yani kombinasyona seçip permütasyona sıralama mantığını iyi kavramanız gerekiyor. Mesela kümede A'yı buraya yazmışım veya şuraya yazmışım bir önemi yok. Ama maç kadrosunda önemi var arkadaşlar. Sağda mı oynuyor, solda mı oynuyor? Bunların hepsinin yerinin farklı olmasının bir önemi olacak buradaki kısımda. Bence oldukça öğretici bir soruydu buradaki kısımda da. Şimdi gelelim bir sonraki. Bir sonraki sorumuz bu. Bir karınca ve buğday bizim aslında yap, çözdüğümüz sorular, örnek sorularda. Ee, ama biz bunu özellikle ben çözmek istedim bunu. Burada B D yolundan gidemiyor e, diyecek buradaki kısımda. Evet. Son üç sorumuz kaldı. Yukarıdaki labirentte düzenekte A noktasındaki karınca en kısa yolları kullanarak C noktasındaki buğday tanesi ulaşmak istiyor. Buna göre karınca B D arasındaki yolu kullanmadan kaç farklı şekilde C noktasına gelebilir diyor. Şimdi arkadaşlar biz öncelikle tüm ihtimalden B D'yi kullandıklarını çıkarırsam B D'yi kullanmadıkları kalır. Şimdi öncelikle tüm ihtimale bakacağım. Bakın. Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Aşağı, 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 aşağı. Sonra burada sağ, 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 sağ. beş tane sağ var. Sağ, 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 sağ. Şimdi bunların yerleri kafamıza göre değişebilir. Ama tabii ki de tekrarlı permütasyon olacak bu. Şimdi burada kaç tane var? dokuz var. Yani dokuz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel bizim buradaki tüm ihtimallerimizi gösteriyor. Çünkü istersen hani aşağı sağa, aşağı sağa, aşağı sağa, aşağı sağa, sağa da yapabilirim. Yani bunların kendi arasında yer değişimleri konuşuyoruz ama birbirini tekrarlayan, yani sağlar hep birbirini tekrarladığı için tekrarlı permütasyondan bölmemiz gerekiyor. Bak, bu tüm durum. Şimdi ben B D'den, bu tüm durumdan B D'den geçtiği durumları çıkarırsam, B D'den geçtiği durumları çıkarırsam B D'den geçmediği durumlar ortaya çıkar. Peki ben B D'den geçmek için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle mantıken zekice düşündüğüm zaman A'dan B'ye gelebilmem gerekiyor arkadaşlar öncelikle. A'dan B'ye gelebilmem gerekiyor. Şimdi başlıyorum. Ne var? Aşağı, aşağı, sağ, sağ, sağ. Bakın yazıyorum. Aşağı, aşağı, sağ, sağ, sağ. Şimdi o zaman bu kaç faktöriyel arkadaşlar gördüğünüz üzere? Burası beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel şekilde B'ye gelebilir. Şimdi B'ye geldikten sonra tabii ki de D'den geçecek. Çünkü olayımız bu zaten. Şimdi D'den tekrar C'ye gelmesi gerekiyor. Bakın ne var? Aşağı aşağı, aşağı aşağı. Burada da bir tane sağ var. Yani şu arasında. O da çarpı. Bunlar birbirlerini etkileyen durumlar. üç faktöriyel bölü bakın iki faktöriyel ve bir faktöriyel şöyle yazdım. Yani ben tüm durumdan B D'den geçtiği durumları çıkarmış oldum arkadaşlar bu durumda. O zaman B D'den geçmediği durumlar ortaya çıktı.
Hadi hadi başlayalım. Şunları çözelim bakalım. Şimdi bir kere beş faktöriyel dokuz faktöriyel birbirini bir götürsün bunlar. Burada ne kaldı? dokuz, sekiz, yedi, altı kaldı. Burada da dört, üç, iki kalıyor. dört ile iki sekizi götürsün. Şuradaki üç de şunu götürsün. iki kalsın burada. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üç çarpı ikiden de yüz yirmi altı eksi. Geldik şuraya. Şu üç faktöriyel şunu götürsün. Burada ne kaldı? beş ve dört kalır. Şu dört de şu ikiyi götürsün. Burada iki kaldı. Burada ne oldu? on oldu. Şuraya geldik. Burada da şu bir önemi yok zaten. Bunda bunu götürdü. Burada üç kaldı. on çarpı üçten otuz çıkacak. yüz yirmi altıdan otuz çıkarsa doksan altı tane. doksan altı tane ihtimal varmış. B D yolunu uğramadan A'dan C'ye gitti diyebiliriz sevgili arkadaşlar burada kısımda. Bir diğer olayımız bu. Bu da güzel bir soru. Aslında biraz daha aynı soru tipini karıştırmış yani. Yine tekrarlı bir permütasyon var burada. Diyor ki dört tane yirmi T L'lik, üç tane elli T L'lik, ikişer tane yüz ve iki yüz T L'lik oyuncak kağıt parası e, olan Tolga bu paraları cüzdanına yerleştirecektir. Cüzdanında gerçek paralar da mevcuttur diyor. yirmi T L'de iki tane, elli T L'lik üç tane gerçek parası olan bu kişi cüzdanına bu paraları kaç farklı şekilde sıralar diyor. Burada bir not vermiş özellikle. Sahte olanlar aynı değerde ve paraların seri numaraları aynı. Gerçek olanlar ise farklıdır diyor. Yani o zaman sahte olanlar tekrarlanan durum. Ama mesela gerçek olanlar, gerçek yirmi liraların birini bir yere diğerini diğere koymak arasında bir fark var. Ama sahte olanlar birbirinin aynısı. Aynısı olduğu için yani yerlerini değiştirmekte bir fark yok. Yani tekrar sağlayanlar onlar. Şimdi benim burada önceki kaç param var ona bakacağım. Bakın dört tane yirmi T L'm var. Bakın dört tane yirmi T L'm var. üç tane elli T L'm var. İkişer tane hem yüzlükten hem iki yüzlükten ikişer tane var. iki artı iki. Bir de yirmilik iki tane var. Bir de ellilik üç tane var. O zaman toplamda burada kaç oldu? dört, altı, on altı. Evet. on altı faktöriyel şekilde dizilirler bunlar. Ama birbirini tekrar edenler var. Sahteler birbirini tekrar ediyor. O zaman ben on altı faktöriyel bölü geldim ne diyeceğim arkadaşlar burada kısımda? Şimdi şuraya kadar gelmişim. on altı faktöriyel bölü. Ee, ne diyor bana? Tekrar edenler. Bu ne? Şu dört faktöriyel. Tekrar ediyor. Bu kendi içinde tekrar ediyor. Aynı şey zaten. İstersen o elliyi oraya koy, istersen o elliyi koy. üç faktöriyel. Bu iki, iki tane bundan, iki tane bundan var. Yani çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel oluyor sevgili arkadaşlar burada kısımda. Şimdi şıklara bakıyorum. Şıklarda böyle bir şey yok tabii ki de. Şöyle diyorum. Şunu ben bir on altı şöyle yapayım. on beş faktöriyel faktöriyel çarpı on altı diye ayırayım. Ne oldu bu durumda? Ee, şurası iki var. Bir tane iki var. Şurada üç çarpı iki var. Burada da dört çarpı üç çarpı iki var. bir, iki, üç, dört tane ikiyi götürürsem şuradan şöyle. dört tane ikiyi götürürsem on altı gider. on beş faktöriyel dört çarpı üç on iki, on iki çarpı üç otuz altı. on beş faktöriyel bölü otuz altı benim buradaki cevabım oldu sevgili arkadaşlar. Bu şekilde buldum. Bence güzel bir soru. Evet, saymalı bir tane de soru çözmek istedim. Bakın arkadaşlar o bizim hani e, şu soru vardı ya. Neredeydi o soru? Nerede o soru?
Ha şu şu. Hani Osmanlı bizim o şeyde Sinem kaç farklı şekilde sayılabilir? Sayarak yapıyorduk ya, birbirine ihtimallerini konuşarak yapıyorduk. Burada da bakın onu çok fantastik bir şekilde sormuş. Bence çok iyi sormuş bu soruda da. Buna da birlikte bakalım şimdi. Diyor ki Mine'nin evi ile okul arasında derinliği çok olmayan bir dere vardır. Mine'nin annesi Selma Hanım kızının okula rahat bir şekilde gidebilmesi için dere üzerinde yukarıdaki bir taşlardan aralıklı bir yol yapmış. Mine her seferinde bir taşın üzerinde sağında veya hemen yukarısında taşın üstünde adım atmaktadır diyor. Buna göre Mine evinden okuluna kaç farklı şekilde ulaşabilir? Bakın yine ihtimalleri konuşacağız. Bak, başlıyorum. Şimdi evden buraya gelmek bir ihtimal arkadaşlar. Bu kırmızı pek görünmüyor. Maviyi seçelim. Bir ihtimal. Buradan buraya gelmek bir ihtimal arkadaşlar. Şimdi buradan buraya gelmenin bir ihtimali var zaten. Şimdi buradan buraya gelmenin bir ihtimali var. Şuradan şuraya gelmenin yine bir ihtimal. Bakın o bir hiç toplanan bir şey yok yani. Toplanan bir şey yok. Bakın buradan buraya geldim yine bir ihtimal var. Devam ediyorum. Bakın. Şöyle yeşille göstereyim. Bakın buradan ve buradan geldim. Bakın bir ve bir geldi. Görün burada ne oldu? iki oldu burası. Devam ediyorum. Bakın buradan iki geliyor. Buradan bir geliyor. Burası ne oldu? üç oldu. Peki buradan sadece üç geliyor buraya. O zaman burası yine üç oldu. Sayıları taşıyarak gidiyoruz arkadaşlar. üç ihtimal var yani. Şimdi geldim buraya. Şimdi başka bir renge geçeyim. Pembeye geçtim. Buradan buraya sadece iki gelebilir zaten. iki ihtimal var. Bakın dikkat edin. Şuraya buradan da gelinebilir. Buradan da gelinebilir. Yani iki de geliyor, üç de geliyor. Yani beş ihtimal oldu. Bak devam ediyorum. Buradan beş ihtimal geliyor, üç ihtimal geliyor. Yani toplam burası sekiz ihtimal. Buraya sadece buradan geçilebilir. Bu sekiz ihtimal devam ediyor. Şimdi devam ediyorum. Burası kaç? beş. Buradan buraya sadece bu geçebilir. beş ihtimal. Bak buraya dikkat et. beş geçebilir. sekiz ihtimali olan yerde geçebilir. Yani on üç ihtimal. Devam ediyorum. Buradan on üç ihtimal, buradan sekiz ihtimal. Yani burada ne oldu? yirmi bir ihtimal. Buraya başka kimse geçemez. yirmi bir ihtimal. Buraya da başka kimse geçemez. yirmi bir ihtimal. Yani totalde finale yirmi bir ihtimalle ulaşmış oldum sevgili arkadaşlar. Böyle tek tek sayarak birbirleriyle birleştirerek oran bir soru. Bence şahane bir soru. Yani gerçekten o klasik soru tarzını e, iyi bir şekilde yorumlatan e, sorular olduğunu düşünüyorum burada kısımda. Permütasyon böyleydi. Yani sınav sorularında size yardımcı olacak sorular çözüyorum. O yüzden etkili matematikten sağlam sorular seçtiğimi söylemek isterim sevgili arkadaşlar. Permütasyon kısmında e, hemen ardından kombinasyonda da yine e, hem anlatacağız hem de bu tarz soruları çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.